Milletin annesinden ev kalır, arsa kalır. Benimkinden kala kala bu dava kaldı. Feride uğraşsın dursun.
Feride,
Ne?
beni bir 5 dakika eve götürsene. Hanım annemin kahvaltısını vereyim, günah.
Sen şaka mısın? Ha? Sen şaka mı yapıyorsun abla? Duymadın mı babam ne dedi? Evi temizleyin demedi mi o adam?
Ya ben bu halimle ne işe yararım, ne yapabilirim ki?
Ben bilmem artık. Bu halinle her şeyin üstesinden geldin maşallah. Bunu da becerirsin sen.
Halil'e ben mi dedim git babamın evine gir diye? Sen niye bu kadar üstüme geliyorsun benim?
Ya doldum. Doldum, taştım artık. Doldum, boğuluyorum ya. Avukat lazım Feride, para lazım Feride. Ev kirlendi, bunu temizle Feride. Feride, Feride, Feride. Ya yapamıyorum artık. Ana kız siz ne işe yarıyorsunuz ha? Ne işe yarıyorsunuz? Anca ortalığı karıştırın. Madem sen yapamıyorsun bu halde çağır o fettan kızını, o temizlesin evi. Yeter ya. Öf.
Günaydın Feride, beni aramışsın.
Ya kusura bakma. Çok erken aradım değil mi?
Yok sorun yok, zaten sabah erken kalkıyorum. Spor falan. Birazdan da ofise gideceğim. Bir sorun mu vardı?
Evet. Aslında ben bir konuyla ilgili seninle konuşmak istiyordum da. Yani böyle telefonda nasıl olur bilemedim.
Ofise gel, orada konuşalım.
Ama şimdi Kıvanç'la karşılaşmak falan istemiyorum ya.
Peki nasıl yapalım?
Alayım mı ben seni?
Olur, tamam.
Tamam o zaman yarım saat sonra ofisin önünde diyelim mi?
Tamam.
Tamam çıkıyorum şimdi.
Tamam.
Anne of. Gereksiz gereksiz işler.